Merhaba arkadaşlar. Alpha Futures kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Inside Bar stratejilerinden bahsedeceğiz. Hatırlarsanız kanalımızın ilk iki videosunda Fake Setup stratejilerinden bahsetmiştik. Orada Inside Bar tanımını yapmıştık. Çünkü Fake Setup'ların ana öğesi Inside Bar'lardı. Orada ise yalın olarak Inside Bar stratejilerinden, Inside Bar'larla barları kullanarak nasıl trade edeceğimizden bahsedeceğiz. Yine bir tanımıyla başlayalım. Inside Bar neydi? Kendinden önceki mumun en yüksek ve en düşük noktaları arasında kalan bir mum oluşuyorsa buna inside bar deniyordu. Tekrar ediyorum. Kendinden önce oluşan mumun, kendinden önce oluşan mumun iki uç noktası arasında kalacak şekilde bir mum oluşuyorsa buna inside bar ya da inside mum diyoruz. Örnekte yükselen yeşil bir mumun en yüksek ve en düşük noktalar arasında bir kırmızı mum oluşuyor. Bir inside bar. Ee, inside bar'ı kapsayan bu yeşil muma ana bar ya da mother bar deniyor. Ee, aşağıdaki örnekte kırmızı düşen bir mum, düşen bir mum. Onun iki ucu en yüksek ve en düşük noktaları arasında kalan yeşil bir inside bar. Inside bar'ın tanımı bu şekilde arkadaşlar. Ana barın, ana barın gölgesi içerisinde birden fazla inside bar oluşabilir arkadaşlar. Ee, bir oluşacak diye bir şart yok. Ee, birden fazla inside bar olabilir. Örneğin B T C, güncel bir örnek verecek olursak, yanlış hatırlamıyorsam tarihi, günlük grafikte on dokuz Mayıs iki bin yirmi birde e, ciddi bir düşüş geldi günlük barda. E, bugün on üç Temmuz, e, hala on dokuz Mayıs mumunun en yüksek ve en düşük noktaları arasında e, oluşuyor mumlar. Yani on dokuz Mayıs'tan sonra oluşan bütün günlük mumlar on dokuz Mayıs'ta oluşan düşen mumun inside konumunda. Ciddi bir e, akümülasyon, ciddi bir konsolidasyon süresinden bahsediyoruz burada. E, yani çok fazla sayıda da inside bar'la karşılaşabiliriz. Özellikle akümülasyon dönemlerinde günlük grafiklerde. Yine burada ana barlar ve ana barların içinde kalan inside barlardan bahsediyoruz. Ee, hangisi inside bar olmaz? Bu ideal bir inside bar. Bu ise alanı, yani iğnesi dışına çıkmış. Bu bir inside bar değildir arkadaşlar. Alanı iğnesi bile ihlal edemez. Alanı iğnesi dahil ihlal edemez. Ana barın belirlediği alanı iğnesi dahi ihlal etse bu bir inside bar olamaz arkadaşlar. Evet.
Şimdi biraz e, inside bar stratejilerine gireceğim. Inside barlarla nasıl işleme girilir? Bunlardan bahsedeceğim. E, bir ana bar ve inside bar oluştuktan sonra inside barı oluşturan ana barın kırılmasıyla beraber işleme girilebilir arkadaşlar. E, bunları grafiklerin üzerinde anlatacağım ama bunun üzerinde anlatacak olursak bakın ana bar, ana bar, iki tane inside bar, inside barı oluşturan ana barın üzerinde bir kapanış gelmiş. Böyle bir yani breakout inside barları ve bu ana barı kırmış, bu bölgeyi kırmış. Böyle bir durumda yukarıya doğru hareket beklenir. Aşağı doğru kırmış olsaydı bu durumda aşağı doğru hareket beklerdik arkadaşlar. Inside barlarda e, dikkat edilecek püf noktaları neler? Trend yönünde oluşan inside barlar, istisnalar hariç illa istisnalar olur. Trend yönünde oluşan yönünde oluşan inside barlar genellikle trendi destekleyen öğelerdir. Ee, örneğin yükselen bir trend içerisinde bir inside bar oluştuysa bu büyük ihtimalle e, yükselişin devam edeceğine delalettir. E, trendi desteklerler genellikle inside barlar. İstisnalar vardır tabi. İkinci e, husus destek direnç e, yalnızca trendi destekleyecek şekilde çalışmazlar. Bazı dönemlerde dönüş sinyali olarak kabul edilirler. Ne zaman dönüş sinyali olarak kabul edilirler? Bir destek direnç, bir arz talep bölgesi, e, işte bir e, key level'da, e, anahtar bir bölgede, kilit bir bölgede oluştuysa inside bar, bu fiyatın geri dönüşünün ya da trendin dönüşünün ya da işte bir düzeltmenin habercisi olabilir. Böyle durumlarda da reversal inside bar olarak değerlendiririz inside barları. Bunun da örneğini vereceğiz biraz sonra. Inside barların kalitesini belirleyen en önemli husus inside barla ana bar arasındaki yine büyüklük farkıdır. Buna engulf'ları anlatırken de değinmiştim. E, engulf'un ikinci mumu birinci mumundan ne kadar e, büyükse o kadar kalitelidir diye. Burada ise inside bar'da ise e, ana bar inside bar'dan ne kadar büyükse gövdesel olarak bu inside bar'ın o kadar kaliteli olduğunu, daha o kadar e, etkin olduğunu, bundan sonuç alma olasılığınızın daha yüksek olduğunu gösterir. E, küçük bir ana bar ve e, inside bar e, daha zayıf bir e, etkiye sebep olacaktır. O yüzden ana barla e, inside bar arasındaki gövdelerin arasındaki boyut farkı önemli bir husustur. Genellikle e, inside barların ana barların e, yarısının ana barların e, yarısının e, üstünde ya da yarısının altında, yani ana barların e, gövdesinin üst tarafında ya da alt tarafında oluşması tercih edilen durumdur. Trend yönüne bağlı olarak. E, bunlar da yine biraz sonra örneklerde göreceğiz. Trendi destekleyen durumlardır arkadaşlar. Evet. Evet, burada biraz önce takıldığım söylerken ki madde var. Ee, görüyorsunuz şu bir ana bar, bu bir inside bar. Nerede oluşmuş bu bar? Ee, trend yukarı yönlü bir trend. Nerede oluşmuş? Ana barın gövdesinin, ana barın gövdesinin üst tarafında. Ana barın gövdesinin yaklaşık olarak yarısının üst tarafında oluşmuş. Bu genellikle yukarıya gideceğine delalet olan bir inside bar yapısıdır. Ee, yukarıya doğru trendin devam edeceğini destekleyen bir yapıdır. Ee, böyle bir e, yukarı trendde böyle bir inside bar görürsek bunu yukarıya gidiş olarak e, yukarıya gitme olasılığının eğiliminin yüksek olduğu şeklinde bir kanaate varabiliriz arkadaşlar. Burada ise düşen bir trend var. Görüyorsunuz ana barımız burada, inside barımız burada. Ana barımızın e, e, ana barımızın gövdesinin yarısının altında, alt kısmında oluşmuş bir inside, küçük gövdeli bir inside bar, kaliteli bir inside bar. Bu da düşüşü destekleyen bir bardır oluştuğu şekil itibariyle. Yani neymiş? Ee, burada iki önemli husus gözümüze çarpıyor. Biraz önce e, teorik olarak anlatmıştım. Ee, ana barla inside bar arasındaki boyut farkı yüksek. Bu kaliteli yapıyor bunları, bu inside barları. Ee, ikinci olarak kaliteli yapma, e, trendi desteklediğini gösteren ikinci husus ise ana barın üst gövdesinin ya da ana barın düşen bir trendde de alt gövdesinin gövdesinin yarısının altında ya da gövdesinin yarısının üstünde inside barın oluşması. Bu da yine inside barın kalitesini arttıran diğer bir husus. Ee, böyle barları gördüğümüz zaman, bu şekilde barları gördüğümüz zaman genel olarak bu barların trendi destekleyeceğini düşüneceğiz. Inside barlar da arkadaşlar barların kırılmasıyla işleme gelir genellikle. Biraz sonra onu da görsel olarak göstereceğim. Evet. Bakalım burada bir e, ana barımız mevcut. Arkadaşlar şöyle biraz gelelim. Evet, ana barımız, ana barımız. Ana barımızdan sonra bir inside bar, sonra ikinci bir inside bar, sonra ana bar kırılmış.
Buna breakout diyoruz. Biz inside barlarda genellikle breakoutlarda daha önce işleme girmediysek, e, trendin devamını izlemiyorsak, ilk defa işleme gireceksek breakoutlardan işleme gireriz. Nasıl işleme girebiliriz? İki tane işleme girilecek olası yer vardır böyle bir durumda. Bu düşen bir trend için söz konusu. Burada short işlem açılacak. Tam tersi yükselen bir trend de olurdu. Ana bardan sonra bir, iki tane inside bar var ve onu kıran üçüncü bir bar var. Ya üçüncü barın kırılmasıyla ana barın altında kapanışla beraber işleme girilir. Stop noktası ana barın biraz üst noktasıdır. Üst noktasıdır. Ee, veya veya bu birinci işleme giriş noktamızdı. Veya e, ana barın yine kırılmasıyla beraber işleme girilir. Stop noktamız, stop noktamız ana barı kıran, ana barı kıran, ana barı kıran dan ön, bardan önceki ana barı kıran bardan önceki bardır. Barın üst noktasıdır. Bu artık sizin tercihinize bağlı olarak e, iki farklı stop noktası kullanabilirsiniz ama giriş yeri olarak ana barın kırılması beklenir. Ana barın üzerinde kapanış beklenir ya da altında kapanış beklenir. Üzerinde kapanış gelirse long, altında kapanış gelirse short işlem açılır. Stop noktası eğer altında kapanış verdiyse e, ana barın üst noktasının biraz üstüdür. Eğer e, üstünde kapanış verdiyse, e, burada örneği yok, üstünde kapanış verdiyse ana barın alt noktasının biraz altıdır. O durumda da long işlem açılır. E, iki farklı stop noktası, stop loss noktası stratejisi güdebilirsiniz. Birisi e, bu örnek için, düşen örnek için söylüyorum. Ana barın biraz kapanış fiyat uç noktasının en yüksek noktasının biraz üstü olabilir veya e, ana barı kıran, ana barı kıran mumun bir önceki mumu, ana barı kıran mumdan bir önceki mumun üst noktası stop loss noktası olabilir arkadaşlar. Evet. Bunu küçülttük. Devam ediyoruz. Evet. Bir yükselen trend var diyelim. Bir formasyon gördünüz. Bir düşen trend kırılımı gördünüz. Ee, düşen trend kırılımından sonra da bir inside bar oluştu. Yani bir mum e, bölgeyi kırdı. Bir kırılım gerçekleşti. O kıran mumdan sonra, e, breakout yapan mumdan sonra bir inside bar oluştu. Bu e, kırılımdan sonra trendin devam edeceğini gösteren bir göstergedir. Böyle bir durumda inside barın kırılmasıyla beraber işleme girilir, pozisyon alınır ve işleme devam edilir. Burada long pozisyon alabilirsiniz. Şurada daha yakından göstereyim. Bakın breakout geliyor. E, kırıyor burayı.
Bu düşeni kırıyor. Kırdıktan sonra bir inside bar oluşuyor. Daha sonra bunun kırılmasıyla beraber, bu inside bar'ın kırılmasıyla beraber ivme geliyor. Yukarı doğru hareket geliyor. Trendi destekleyen bir inside bar arkadaşlar. Evet. Ne demiştik? Ee, inside barların en önemli özelliği trendleri desteklemesidir. Trendlerde çok güzel çalışır inside barlar. Burada aşağı doğru düşen bir trend var. Bakın burada bir ana bar, bir inside bar oluşmuş. Ana bar, inside bar oluşmuş arkadaşlar. Ana bar trend düşüş trendi olduğu için bu inside'i ne olarak algılayacağız? Pardon arkadaşlar. Bu inside bar'ı ne trend olarak algılayacağız arkadaşlar? Düşüş trendi olarak algılayacağız. Bunu kırmasıyla beraber, bu inside'ı kırmasıyla beraber eğer daha önce işleme girmediysek, yukarıdan işlemlerimiz yoksa e, trendi destekleyeceğini düşünüp kırılmasıyla beraber buradan işleme girebiliriz. Kırıldıktan sonra bu inside bölgeyi testten de işleme girip short işlem açabiliriz. Burada yükselen bir trend var arkadaşlar. Bir ana bar ve arkasından gelen inside bar. Onun kırılmasıyla bunun yine yükselişi destekleyeceğini düşünebiliriz. Bunun kırılmasıyla beraber işleme girebiliriz. Tekrar bir ana bar ve inside bar, onun kırılımı ve yükseliş devam ediyor. Yani bunlar bu inside barların hepsinin kırılımından işleme açıp trendi başından yakalayamamış olsak dahi trendi destekleyen e, inside barlardan yararlanarak işleme girebiliriz arkadaşlar. Ee, şimdi anlatacağım. Yine biraz önce teorik olarak değindim. Key level'larda destekleri arz talep bölgelerinde oluşan inside barlar. Yani reversal, dönüş inside barları. Ee, bunlar dediğim gibi destek ve direnç bölgelerinde oluşurlar. Ee, bu bölgelerde oluşanlar genellikle dönüşe delalet olarak algılanır. Bakın burada bir e, destek noktası var. Bir Key level var, destekleyici Key level var. Burada bir inside bar oluşuyor arkadaşlar. Bunu dönüş bar olarak algılayabiliriz. Bunun kırılmasıyla beraber bakın inside bar, ana bar kırılıyor. Kırılmasıyla beraber ya bunu testten, bu bölgeyi test edersek testten ya kıran mumun hemen üst, üst noktasından işleme girebiliriz arkadaşlar. Genellikle bu mumun geçilmesiyle, ana barın geçilmesi ve üzerinde kapanış verilmesiyle işlem açılır arkadaşlar. Yine burada bir Key level var. Key level bölgesinde oluşmuş ana bar ve ana barın arkasından gelen inside bar arkadaşlar. Ana barın arkasından gelen inside bar. Ee, dönüşe delalet olduğunu düşünüyoruz. Bunun kırılmasıyla beraber bakın burada şu mum kırıyor. Bu mumun kırılmasıyla beraber hemen anında ya da testle beraber işleme giriyoruz. Short'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Inside barlar böyle arkadaşlar. Bir örnek verecek olursak inside barlara.
Inside barlarla ilgili TradingView'de e, indikatörler bulabilirsiniz. Benim size verdiğim fake indikatörü de içinde de inside bar sarı renkle işaretleniyorlar zaten. Şu sarı noktalar şeklinde işaretlenenler inside barlar arkadaşlar. Ama onun haricinde de e, bir sürü kaynak kodu açık indikatör var zaten. Ben şu anda sarı ile kolay görebilmemiz açısından inside barları işaretledim. Şimdi e, bir iki örnek bakalım. Mesela en güncel örnekle bakalım. Yukarı doğru bir trend var arkadaşlar. Yukarı doğru bir trend var. Burada sarı ile belirttiğimiz bir inside bar oluşmuş. Sarı ile belirttiğimiz bir inside bar oluşmuş. Sarı ile belirttiğimiz inside bar oluştuktan sonra bir düşüş gelmiş. Aslında burada fake setup da oluşmuş ama çok fake setup'lara girmeyeceğim. Kafanızı karıştırmayacağım şu anda. Ee, onun için ilk videoyu izleyin. Evet, burada bir fake setup oluşmuş. Doğal olarak aşağı fake attığı için yukarı gitmiş. Ama buradaki inside bar, buradaki inside bar belirlenen bölge aşağı kırılmamış, yukarı kırılmış. Bakın aşağıya doğru kırar gibi yapmış ama yukarıya kırılmış. Bakın şu beyaz barla. Bu barla beraber işleme giriyorsunuz arkadaşlar. Bu barla beraber işleme giriyorsunuz. Bu kadar kar almanıza gerek yok arkadaşlar. Bu kadar büyük kar almanıza gerek yok. Ee, beş x'de on x'de kaldıraçlı işlem yapıyoruz biz biliyorsunuz. beş x'de on x'de yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış kar alabilirsiniz. Bakın trend yukarı yönlü, yukarı yönlü bir trendde inside bar, inside bar, inside bölgeyi işaretleyelim. Nereye kırılmış inside bar bölgesi? Yukarı kırılmış. Şu bölge, şu inside barların üç tane inside bar var. Şu beyaz mum. Bu inside barı yukarıya beyaz mum şöyle indirirsem daha net göreceksiniz. Yukarıya kırıyor. Bu beyaz mumun kırmasıyla beraber işleme giriyorsunuz. yüzde onluk bir kar alıyorsunuz arkadaşlar. yüzde onluk bir kar alıyorsunuz. Ki şurada yine inside bar var. Bunun kırılmasıyla işleme girseniz dahi kaldıraçsız yüzde on, kaldıraçlı beş x bile kullansanız yüzde elli idi. Şuradan daha işleme girseniz hızlı bir şekilde beş x'e girseniz yüzde on baş alma ihtimaliniz var arkadaşlar. Ana trend yönünde, ana trend yukarı olduğu için yukarı yönlü bütün kırılımlar, oluşan bütün inside'ları yukarı yönlü değerlendirebilirsiniz.
Ee, şuraya gelecek olursak arkadaşlar, bakın arkadaşlar, e, şurada bir direnç noktası var. Şunu çizelim. Şurada öncesinden bir direnç çizdiniz. Şöyle bir, iki, üç, dört temas. Burada da temas var. Siz burayı çizmemiş olun. Şöyle çizelim. Şu direnç noktasını belirledik, çizdik. Bakalım arkadaşlar. Evet. Şurada iğneler var olduğu için aşağı doğru sarkıyor biraz. Belirlediğimiz bir key level burası. Önemli bir level. Bakalım buralara fiyat geldiğinde inside bar yapmış mı? Evet. Görüyorsunuz fiyat buraya yükseldi, yükseldi, yükseldi. Ne yaptı? Beyaz mumun arkasından gelen bir inside bar. Bu ne demek? Ne demiştik? Destek direnç key level'larda oluşan inside barlar trendi destekleyen değil. Şurada bir yükseliş trendi var. Trendin tersine döneceği ya da bir düzeltme yapacağı, fiyatın ters yönlü hareket yapacağına delalet olabilir demiştik. Şuradaki sarı oluşan inside bar bir key level'da, bir anahtar noktada, bir destek direnç noktasında oluştuğu için bu inside bar bize düşüş haber verdi. Nitekim arkasından da arkadaşlar şurada bu inside mum şurada kırıldı. Bölge, ana barın bölgesi burada. Şuradan itibaren size yaklaşık yüzde on dörtlük kaldıraçsız, kaldıraçlı bakarsanız da beş x'te dahi baksanız yüzde yetmişe yakın bir kar potansiyeli var. on x'e bakarsanız yüzde yüz kırklık bir kar potansiyeli var. Ki bu inside barı bu bölgede oluştuğunu gördüğünüzde daha erken de işleme girebilirsiniz arkadaşlar. Nitekim aslında şu inside barları ikisini birden kıran bar aslında şu bar içinde oluşmuş. Engulflar oluşmaya başlamış. Inside bar stratejisi düşen engulflar. Buradan döneceğini, buradan fiyatın döneceğini inside barla hükmetmiştik. Arkasından oluşan engulflarla da bu kararımızı onaylıyoruz. Yine aynı bölgede, K bölgede yine bir inside bar oluşmuş. Görüyorsunuz. Bu da yine dönüşün habercisi. Yine buradan bunun kırılmasıyla işleme girseniz dahi görüyorsunuz yüzde yedilik bir kar potansiyeli var arkadaşlar. Bakıyorsunuz düşen bir trend oluşmuş. Şu düşen trendin dahilinde şurada düşen bir trend var. Ne oluşmuş? Şu sarı bir inside bar. Sarı bir inside bar. Bu inside barın kırıldığı yönde her işlem açabilirsiniz.
Inside bar bölgesini belirledik ana barla. Ne yöne kırılmış? Aşağı kırılmış. Aşağı kapanışlar vermiş. Üstünde hiç kapanış vermemiş. Altında kırıldı, test etti. Aşağı doğru işlem açabilirsiniz. Böylelikle dikkat ettiyseniz siz daha kırmadan, daha bölge kırılmadan buralardan işleme girdiniz arkadaşlar. Direnç kırılmadan buralardan işleme girdiniz ve yüzde yirmilik bir, yirmi altılık bir short işlem yakaladınız kaldıraçsız. Başka örneklere geçelim. Örnek daha bakalım. Anlaşıldığını düşünüyorum. Sadece inside barları takip ederek, sadece fake setup'ları takip ederek, sadece engulf'ları takip ederek bile çok ciddi karlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Alice açtım. Çalışma zaman dilimi olarak her zaman diliminde çalışabilirsiniz. Ee, Forex gibi değildir. Forex'ler, Forex ve borsa kesikli piyasalardır ama kripto sürekli piyasa olduğu için her zaman diliminde çalışabilirsiniz. Ancak yine de çok fazla otuz dakikanın altına inmenizi tavsiye etmiyorum. Bakalım şurada yukarıya doğru bir, öncelikle şuna bakalım. Şunu bir kapatalım. Arkadaşlar burası bir anahtar bölge. Yani daha önce destek ve direnç olarak çalışmış bir bölge. Key level. Fiyat inmiş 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 düşen bir trend var. Bakın burada hem pin barlar atıyor. Pin barlardan sonra bir inside bar var. Şu sarı olan arkadaşımız. Neydi? Key level'larda oluşan inside barlar dönüşün habercisi olabilirdi bize. Ama tabii dönüşün habercisi diye hemen ilk inside bardan işleme girmiyoruz. Inside barın, şurada şunu bir kaldırayım net görebilmeniz için. Inside barın kırılmasıyla beraber hangi mum kırdı? Bu mum kırdı şu sarı barı, oluşan ana barı. Bununla beraber işleme giriyoruz. Ve işlemimiz otuz dakikalık bir grafik, yüzde on beşlik bir kar veriyor. Dikkat ettiyseniz e, inside barlar, daha sonra oluşan inside barlar hep yükselişi destekliyor. Oradan giremediniz, şunu kırdığında gir. Oradan giremedin. Burada fake setup yapmış, onu da örneğini görelim. E, fake setup için birinci videomuzu izleyin lütfen. Bakın. Ana bar, inside bar, aşağıda bir kapanış ve bölgenin içine girip kapanış. Burada şurada ile beraber işleme girebilirsiniz. Fake setup'la beraber e, yüzde yedilik bir kar. Buradan buranın üzerinde kapanışla beraber girmiş olsanız yüzde dokuzluk kaldıraçsız karlar. İlk inside'dan girmiş olsanız, bir kırılımından şuradan dahi girmiş olsanız yüzde on dörtlük bir kar arkadaşlar. Bunu inside bar stratejilerini öğrendiniz şu anda. Fake setup stratejileriyle birlikte kullandığınız takdirde çok karlı, sadece ikisini kullanarak bile çok karlı işlemler yapacaksınız. Tabii bir sonraki videoda bunlarla, bunlara ek olarak pin bar ve inside, inside ve pin bar kombinasyonundan oluşan e, stratejiyi anlatacağım. E, uzun süre bu üçünü kullanarak trade etmiş biri olarak söylüyorum. Sadece bu üçünü özümseyip e, bir de engulf'ları katarak trade ederseniz bütün işlemleriniz karla sonuçlanacaktır. Yapmanız gereken sadece e, trendi takip edip trende göre işleme girmek arkadaşlar. Bakın otuz dakikalıkta da çalışıyor. Her noktada da çalışıyor. Bakın mesela şurada yine örnek verelim. Bir reversal dönüş, pardon takıldı. Bir dönüş inside'ına. Burada daha önce bir direnç görmüş fiyat. Bir direnç görmüş fiyat. Bakın bu bölgede fiyat tekrar buraya geldiğinde bir, iki, bir, iki tane inside bar oluşmuş. Neydi? Anahtar bölgelerde destek ve dirençlerde oluşan inside barlar bize trendin döneceğini ya da bir düzeltmenin başlayacağını haber verirdi. Aynı zamanda burada bir fake setup da var. Ee, bu iki yapı bize zaten düşeceğini haber vermiş. Nitekim buradan başlayan otuz dakikalık grafikte yakaladığınız bir şey de sizi yaklaşık şuralardan işleme girseniz dahi şuralardan işleme girseniz dahi fake olduğu için daha erken girebilirsiniz. Kaldıraçsız bile yüzde on üçlük bir short karı veriyor. Kaldıraçlı yüzde elliye falan tekabül eder arkadaşlar. Ee, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Ee, daha önce fake setup stratejilerini izlemeyenler e, o videoyu da izlerlerse e, bilgi pekişecektir diye düşünüyorum. Bundan sonra ise e, Inside Bar ve Pin Bar stratejilerinin ikisinin kombinasyonu ve Pin Bar stratejilerini anlatacağım. Pin Bar'ın ne olduğunu anlatacağım. Ee, başarılar diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.